Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün 10 Kasım. Ulu Önderimizi ebediyete uğurladığımız gün. Ben de videomuza Twitter paylaşımına başlamak istedim. Kendisi bu cennet vatanı bize armağan edip bugünlere rahat nefes almamızı, Cumhuriyet'in ve ilkelerinin doğrultusunda özgürce yaşam sürmemizi sağlayan, bu dünyanın bana göre görüp görebileceği en büyük lider. Kendisini saygı, sevgi, özlem ve rahmetle anıyorum ve sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım bu vatan onun yaşadığı günlerdeki gibi olayları bir daha yaşamaz ve bir daha bir Atatürk bulmak zorunda kalmaz diyorum. Çünkü çok zor ve bu mükemmellikte bir insanın bir daha gelmesi güç olacaktır. Kendisine tekrar sonsuz teşekkürlerimi ve saygılarımı sunarak piyasa analizlerime başlamak istiyorum. Dolar tarafıyla başlıyorum. Dolar tarafında son videomuzda artık 9.62'nin kırıldığını, yukarı doğru iğnelerin geldiğini ve kapanışlar aldığımızı ve artık bu yükselişin hızlanmasını beklediğimi ve 9.85 bölgesine gideceğimizi öngörmüştük. Bu alana geldik ve artık bu alanı deniyoruz. 9.85-9.95 bölgesinde 10 olmadan önce buradaki gibi bir akümülasyon süreci, bir düzeltme hareketi, hafif geri çekilmeler yaşanabileceğini belirtmiştim. Israrla bu alandan itibaren orta ve uzun vadede bu yatırımı düşünenlerin bu hareketlere kapılmadan ellerindeki ürünü tutmalarını tavsiye etmiştim. Bu alandan sonra yine orta ve uzun vadeciler için herhangi bir bozulma olmadığını, yönün yukarı olduğunu ve politika değişmedikçe yukarı devam edeceğini tekrar ediyorum. Kısa vadede al sat yapmak isteyenler arkadaşlarım ise direnç bölgelerinde satıp bir destek geri çekilmesinde 9.62 bölgesi artık güncel alanımız, 9.64-9.66 bölgesi güncel alanımız. Bu seviyeden akümüle olduktan sonra ileride rakamlar değişeceği için buranın rakamlarını veriyorum. Buralara bir geri çekilme geldikten sonra destek hattından tekrar yükselişine devam edeceğini söylemek istiyorum.
Gram altında da buralardan başlamıştık. Orta ve uzun vadecilerin bu hareketleri önemsemeden ellerinde tutması gerektiğini söylemeye, 480'lerde 563'ün ilk hedefi olduğunu, daha sonraki kısa vade hedefinin 584 ve nihai hedefinin de 635 bölgesi olduğunu defalarca aktarmıştım. 584 hedefimize kısa vadede ulaştık bir aylık sürede. Hem süre olarak hem de rakam olarak öngörümüzü tutturduk. Buradan dolar tarafında olduğu gibi bir 600 öncesinde bekleme, akümüle olma şansı vardır. Buradan artık alta çekilmelerde takip edeceğimiz rakam 570 seviyesidir. Bu alanın üstünde tutundukça yukarıdaki hedeflerimize devam edeceğimizi söylemekte yarar var. Piyasada RSI'da bir negatif uyumsuzluk olduğu söyleniyor. Bir teknik bilgi ama söylemekte yarar görüyorum. RSI bu son tepesini bitirmediği için bitmeyen tepede negatif uyumsuzluk aranmaz arkadaşlar. Kimseyi düzeltmek, yanlışını söylemek değil amacım. Yatırımcılar bu bilgiyi bilirse, yani bu negatif uyumsuzluk var mı yok mu diye kafalarını karıştırmak istemiyorum. Bu tepe şuradaki gibi veya şuradaki gibi tamamlanmadığı sürece negatif uyumsuzluk vardır diyemeyiz. Ons tarafı yine buralarda anlatmaya başladığımızda buraya kadar bir yükseliş beklediğimizi, daha sonrasında geri çekilmeler olsa da destekten aldığı kuvvetle kırılımın geleceğini belirtmiştim. Kırılım sonrasında hareketin hızlanacağını, sert yükselişler izleyeceğimizi de söylemiştim. Buralardan bir geri çekilme olabileceğini ve tekrar düşüşe geçebileceğini savunan arkadaşlar da vardı. Fakat gram altında 600 üzeri formasyon hedefleri varken bunun sadece dolarla olmayacağını ve ons desteğinin gelebileceğini tekrar tekrar belirtmiştim. Bu konuda da yanılmadığımız için mutluyuz. Bu alanın üstünde tutundukça 1900 üstü rakamları göreceğimizi düşünüyorum. Twitter adresimden 1960 bölgesine bir dalga belirttim. Formasyonumuzun hedefi burasıdır. Altta artık takip edeceğimiz rakam 1834 seviyesidir. Bu alanlardan 1860-80 bölgesinden tekrar retest için bu bölgeyi destek olarak test etmek için bir geri çekilme yaşanabilir. Fakat bu sadece yükselişin teyidi olacaktır. O nedenle orta ve uzun vadede yatırım yapmış arkadaşların yine sabırla bu hareketlerden etkilenmeden, panikle işlem yapmadan ürünlerini ellerinde tutmasını tavsiye ediyorum.
Gümüşün gram tarafında bir önceki videoda bu alanlarda zorlanacağımızı belirttikten sonra aşağı geri çekilmeler 7.45-7.50 bölgesine kadar olabilir demiştik. 7.50'lere kadar geri çekilmeler dün yaşandı. Daha sonrasında tekrar hattımız direnç olarak denenmeye devam ederken bu alanın kırılıp yukarıdaki 7.80-8.08 kısa vade formasyon hedeflerimizden ilk olan 7.80 bölgesini açtık. Artık altta takip edeceğimiz rakam 7.72 bölgesi. 7.72 bölgesi üstünde tutundukça bu alandan sonra 8.08 hedefimize devam edeceğimizi söylemekte yarar var. 8.08'den sonra hangi rakamı telaffuz edeceğimizi merak eden arkadaşlar içinse bir sonraki hedefimiz 8.27 olacaktır. Alt taraftaki rakam üstünde tutundukça bu rakama gideceğimizi düşünüyorum. Bunlar kısa vade hedefleridir. Orta vadede daha üst hedefler vardır. Fakat biz genelde günceli değerlendiriyoruz ve kırılımlar geldikçe, kapanışlar alındıkça videolarla bilgileri tazelemeyi tercih ediyoruz. Platin tarafında da yine alt destekten önce 330-35 bölgesine, daha sonrasında 350 bölgesine kadar bir çıkış bekliyorduk. Dün 330 bölgesini açtık. Bugün de 344'e kadar bir yükseliş izledik. Yine yukarıda 355 bölgesine kadar bu yükselişin devamını bekliyorum. Herhangi bir değişiklik, herhangi bir bozulma yok. Yine burada gram tarafında söylediğim gibi burada RSI'da bir negatif uyumsuzluk var gibi bir düşünce olabilir. Fakat bu tepe henüz tamamlanmadığı için bir uyumsuzluktan söz etmek doğru değildir. Platinin ons tarafında artık sizlerle beraber bu 10 aydır takip ettiğimiz kanal hareketini kaldırmakta yarar var. Çünkü bu kanalımız kırıldı ve ben öncesinden çizmiştim. 1120 bölgesinde artık buranın destek hattı olduğunu ve bu kanalın üstüne kadar yükseliş beklediğimizi söylemiştik. Arada 1055 bölgesinin dün kırılmasıyla artık bu yükselişin öncelikle 1120 seviyelerine, daha sonra bir geri çekilme yaşanabilir ve bu geri çekilmenin arkasından 1200 seviyelerine kadar kısa vadede gideceğimizi söylüyorum. Bu kırılmanın ardından da 1050 bölgesinin yükselişin hızla ilerleyeceğini ve hızlı bir yükseliş göreceğimizi bir önceki videoyu izleyen dostlarımız hatırlar. O şekilde de oldu. Kırılır kırılmaz yukarıya doğru hacimli mumumuzu izledik.
Bugüne kadar yaptığımız değerlendirmelerde yaklaşık bir aydır sizinle birlikteyim. Çok şükür verdiğimiz herhangi bir hedefte sapma yok. Sadece ons altında bir hafta süre olarak şaştık. Onun dışında gerek dolar gerek gram taraflarında bütün hedeflerimize kısa vadede ulaştık. Umarım bu şekilde devam eder ve orta vade hedeflerini de size anlatmaya devam ederim. Güncel görünümlerde bir bozulma olmadıkça da anlatacağımı düşünüyorum. Kararlarınızın isabetli, yatırımlarınızın bereketli olmasını diliyorum. Videolarımızı beğenirseniz like bırakmayı ve yararlı görüyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim.